Kia Sportage ile birlikteyiz. Üçüncü nesil Sportage dünya genelinde Kia'nın en çok sattığı model olmuştu. Şimdi ise yanımda dördüncü neslini görüyorsunuz. Bakalım bu haliyle Sportage eskiden yakalamış olduğu başarıyı pekiştirebilecek mi? Gelin hep beraber inceleyelim. Yeni Sportage'ın tasarımı eskisine oranla çok daha sportif ve genç görünüyor. Açıkçası benim fikrimi sorarsanız Sportage'a önden baktığınız zaman Porsche Macan havası seziyorsunuz ama onun biraz daha garip ve şaşı bakanı olduğunu da söyleyebilirim. Bunda farların ve kaput üzerindeki çizgilerin bence büyük payı var. Kia markasının adeta imzası niteliğindeki bu panjur Ceed'den de tanıdığımız bir parça ama Sportage'a önden baktığınız zaman çok agresif görünmesini sağlıyor ve kaplan burnu olarak adlandırılıyor bu panjur. Görmüş olduğunuz gibi sis lambaları da G T Line serisinde geliyor ve buz küpüne benzeyen bu sis lambaları çok farklı bir uygulama olarak öne çıkıyor. Aracın profiline baktığımız zaman eski nesliyle çok farklı olmadığını görüyoruz. Yine bu araçta da herhangi bir gölge oyununa yer verilmemiş ve kapı panelleri bayağı düz bir formda. C sütunu ise eski nesliyle fazlasıyla benziyor. Buradaki en temel farklılık dingil mesafesinin bir önceki neslinden otuz milimetre daha geniş olması ve boyununsa artık kırk milimetre daha uzun olması. Bakalım bu büyüme neticesinde Sportage'ın arka koltuklarında nasıl bir yaşam alanı sunuluyor? Arka koltuklarda bana sorarsanız çok iyi bir yaşam alanı sunuluyor. Diz mesafesi gördüğünüz gibi çok iyi. Yani neredeyse dizimin önünde bir karışlık yer var. Baş mesafesinin de hiç fena olmadığını söyleyebilirim. Burada üç kişi için gayet iyi alan sunuluyor. Üçüncü yetişkin de burada sorunsuz bir şekilde oturabilir. Ayrıca şaft tüneli biraz alçak olduğu için ayakları için bile yer var. Ama daha önemlisi artık Kia Sportage'ın arka koltuklarını bu şekilde geriye doğru yatırabiliyorsunuz. Böyle olduğu zaman tabii ki arka koltukta yolculuk etmek kesinlikle daha keyifli oluyor. Sportage'ın arkası da artık daha modern ve daha albenili duruyor. Stop lambalarına baktığımız zaman yatay formlu ve L E D teknolojili olduğunu görüyoruz. Ayrıca bu iki stop lambasının ortada böyle bir parçayla birleştirilmiş olması da farklı bir uygulama ve bence göze hoş görünüyor.
Sportage'ı G T Line seviyesinde aldığınız zaman bu görmüş olduğunuz difüzörlü arka tampon ve tamponun sağında ve solunda yer alan egzoz çıkışları ile birlikte alabiliyorsunuz. Peki Sportage'ın bagajı nasıl bir yükleme hacmi sunuyor? Ondan da size kısaca bahsedeyim. Elektrikli olarak açılan bu bagaj kapağının altında dört yüz altmış altı litrelik bir yükleme hacmi sunuluyor. Hiç fena sayılmayacak bir değer ama platform kardeşi olan Hyundai Tucson'dan yirmi litre daha küçük olduğunu da bilmek lazım. Fakat benim kişisel fikrimi soracak olursanız bu değer kompakt S U V sınıfının beklentilerini sonuna kadar karşılayabiliyor. Ayrıca düz yükleme eşiği neticesinde buraya yüklerinizi kolay bir şekilde yerleştirebiliyorsunuz. Arka koltuklar yatırıldığındaysa bu dört yüz altmış litrelik değer bin dört yüz elli beş litreye kadar genişliyor. Hadi sürüşe başlayalım. Sportage'ın kokpiti derli toplu, tüm kumandalar elinizin altında ve göze hoş görünecek şekilde yerleştirilmiş. Orta konsolun üst tarafında dokunmatik bir multimedya ekranı yer alıyor. Buradan müzik sistemine, navigasyona ve telefona çok rahat bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Onun hemen altında da alışık olduğumuz tipte klima kumandaları var ve çok kolay bir şekilde kullanılıyor onlarda. Soğuk kış günleri için Sportage'da koltuk ısıtmanın yanı sıra direksiyon ısıtma sistemi de sunuluyor. Ayrıca sıcak yaz günleri için de koltuk soğutma sisteminin sunuluyor olması bence güzel bir avantaj. İç mekanda sunulan malzeme kalitesi sınıf beklentilerini karşılıyor ve hiç fena sayılmaz. Ama tabii ki sınıfında daha iyi malzeme kalitesine sahip rakipleri olduğunu bilmek lazım. Burada konsolun üst tarafında yumuşak plastik malzemeler kullanılıyor olsa da daha aşağılara indiğiniz zaman sert plastik malzemeyle karşılaşıyorsunuz. Kalite algısını yükseltmek içinse konsolun bu üst tarafında sanki deriyle kaplanmış izlenimi verilmek için dikiş efekti kullanılmış ama benim gördüğüm kadarıyla burada deriden eser yok. Göstergeler okunaklı ve ortasındaki yol bilgisayarı da gayet rahat kullanılabiliyor. Kokpitte küçük eşyalarınız için bolca yer sunulmuş. Vitesin önünde gayet geniş bir yer var. Ayrıca vitesin yanında iki tane bardaklık bulunuyor ve kol dayama da fena sayılmayacak bir genişliğe sahip. Gelelim Sportage'ın motoruna ve sürüş özelliklerine. Bildiğiniz gibi Sportage ile Tucson kardeş veya kuzen diyebileceğimiz modeller. Çünkü ikisinde de kullanılan motorlar, şanzımanlar ve birçok parça aynı. Yani şöyle söyleyeyim, Sportage'da ülkemize aynı Hyundai Tucson gibi bir nokta altı litrelik benzinli, bir nokta altı litrelik turbo benzinli ve iki litrelik dizel olmak üzere toplam üç farklı motor seçeneğiyle ithal ediliyor.
Kullanmış olduğum bu aracın kaputunun altında da daha önce Hyundai Tucson testinde de kullanmış olduğum bir nokta altı litrelik turbo beslemeli motor görev yapıyor. Bu motor tam yüz yetmiş yedi beygir güç ve iki yüz altmış beş Newton metre tork üretiyor ve Kia Sportage'da yedi ileri çift kavramalı otomatik şanzıman ve dört tekerlekten çekiş sistemiyle alınıyor. Motor Sportage'ın gövdesine kıyasla küçük hacimli olmasına rağmen turbo besleme neticesinde gayet iyi performans değerleri sunabiliyor. Ayağınızın altında gücü her daim hissediyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim, eğer aranızda eski Sportage kullanıcıları varsa bu bir nokta altı litrelik atmosferik motoru kullandıysanız bu motorun performans beklentilerinize çok daha iyi cevaplar verebileceğini söyleyebilirim. Otomatik şanzıman motorla uyumlu bir şekilde çalışıyor. Geçiş hızı fena sayılmaz ama tabii ki bir D S G kadar hızlı mı diye sorarsanız onun kadar hızlı olmadığını söyleyebilirim. Yine de şanzımanın geçişlerinin sarsıntısız olması ve viteslere isterseniz vites kolu üzerinden isterseniz de direksiyonun arkasındaki kulakçıklarla manuel olarak müdahale edebiliyor olmanız bence övgü almasını sağlıyor. Sportage'ın sürüşüyle ilgili en dikkatimi çeken ve en çok hoşuma giden şeyin başarılı yalıtımı olduğunu söyleyebilirim. Açıkçası bu sınıfın ötesinde bir yalıtımı olduğu bence çok net bir şekilde ortada. Yani benzinli motorun çalıştırdığınızda, yani rölanti devrindeyken bile neredeyse sesini içeride duymuyorsunuz. Ayrıca sürüş esnasında makul süratlerde giderken ne yol ne de rüzgar sesi kabinin içine sızmayı başaramıyor. Yani yalıtım konusunda Kia Sportage'ın çok başarılı olduğunu ve bu nedenle Kia mühendislerini tebrik etmek gerektiğini söylemem lazım. Sportage'ın süspansiyonları bence gayet iyi ayarlanmış. Şehir içindeki bozuk zeminlerden geçerken bile konforda çok büyük oranda bir düşüş yaşanmıyor. Ayrıca bu tip virajlı yollarda kullandığınız zaman da kesinlikle size güven verecek ve yola iyi tutunan bir yapısı olduğu da ortada. Sonuçta yerden yüksek bir S U V kullandığınızı ve bu nedenle de otomobilin ağırlık dengesini çok fazla bozmamanız gerektiğini de bilmeniz lazım. Sportage her ne kadar dört tekerlekten çekişli olarak sunuluyor olsa da bunun bir gerçek anlamda arazi aracı olmadığı ortada. Ben de o nedenle testim süresince yol dışına çıkmadım, yani off-road yapmadım diyebilirim size. Fakat yapmak isterseniz de çok zorlu şartlar olmadığı takdirde vitesin arkasındaki bu düğme vasıtasıyla arka diferansiyeli kilitleyerek çok zorlanmadan ilerleyebilirsiniz. Ama şunu da bilmeniz lazım. Tabii ki bu gerçek anlamda bir arazi aracı değil. Bu da diğer kompakt S U V rakipleri gibi asfalt üzerinde kullanılmak için üretilmiş bir model. Direksiyon hem tasarımıyla hem de ele iyi oturan yapısıyla göze hoş görünüyor. Sonuçta çok net çalıştığını veya hisli olduğunu söyleyemem ama aracı çok kolay bir şekilde yönlendirmenizi sağlıyor. Son olarak da Kia Sportage'ın yakıt tüketim değerinden bahsedeyim size. Ben bu aracı üç gündür kullanıyorum ve bu süreçte iki yüz elli kilometre mesafe kat ettim. Şu anda yol bilgisayarında bana on nokta dokuz litrelik bir tüketim ortalaması gösteriliyor.
Bu değer tabii ki az değil ama zaten yüz yetmiş yedi beygirlik bir nokta altı litrelik turbo beslemeli benzinli bir motora sahip bu boyuttaki bir S U V'den daha düşüğünü beklemek de açıkçası bana sorarsanız zaten mantıksızlık olur. Ama şunu da belirtmem lazım. Bu değer tabii ki sizin kullanımınızla biraz daha aşağı düşebileceği gibi çok daha yukarılara çıkma potansiyeline de sahip ne yazık ki. Yeni Sportage her ne kadar omzunda ağır bir yükle piyasaya giriyor olsa da sahip olduğu özelliklerle bir eski neslin yakalamış olduğu başarıyı yakalamaması için herhangi bir sebep yok bence. Fakat işin bir de fiyat kısmı var. Çünkü Kia Sportage platform kardeşi olduğu ve aynı motor şanzımanları ve hatta aynı parçaları kullandığı birebir rakibi olan Hyundai Tucson'dan en üst donanım seviyeleri kıyaslandığı zaman tam yirmi bin T L daha pahalıya satılıyor. Bu da tabii ki tercih noktasında önemli bir etken olabilir. Benim burada size bir tane sorum var. Siz olsanız rekabetin son derece çetin geçtiği bu kompakt crossover sınıfında tercihinizi hangi modelden yana kullanırdınız? Tercihinizi nedenlerini belirterek videonun altına yorum olarak bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.